Ee, Bu projede şirket çalışanlarının yaşadıkları teknik sorunları bilgi işlem birimine iletebildikleri bir destek talep sistemidir. Ee, Kullanıcılar sistem üzerinden talep oluşturabilirler, mevcut talepleri e, listeleyip filtreleyebilirler, e, taleplerin durumunu güncelleyebilirler. E, Proje çift katmanlı bir yapıda. E, Backend tarafında, tarafında Java ve Spring Boot'la e, geliştirdik. Frontend tarafında da React.js ve Vite yapılandırması kullandık. E, Veri tabanı olarak da PostgreSQL sunucusu e, olarak A W S E C iki kullanıldı. E, Backend tarafında e, A P I Tickets endpoint, endpoint ile e, CRUD işlemleri yapılıyor. E, Ticket adlı bir entity var. E, Hibernate kullanılarak da veri tabanı otomatik oluşturulmuş oluyor. E, Frontend tarafında React'la arayüz geliştirdik. E, Kullanıcılar e, modal pencereyle talepleri düzenleyebiliyorlar, filtreleyebiliyorlar. E, Axios ile de backend'e H T T P istekleri gönderilebiliyor. E, Projenin kurulumu için geliştirme ortamı e, Java on yedi, Node.js, e, PostgreSQL ve A W S kullanıldı. E, Vite ile frontend başlatıldı. E, Tailwind C S S ile arayüz ayarlandı. E, Env dosyası ile A P I bağlantısı tanımlandı. E, A W S E C iki üzerinde de e, Java, Node.js, Git, PostgreSQL kuruldu. E, güvenlik grubu ayarlarında da e, seksen seksen ve elli bir yetmiş dört portlarını açtık. E, Postgres servisini başlattık. E, tüm sistemleri tek bir komutla çalıştırmak için de e, başlat e, e, S H script'i yazıldı. E, PostgreSQL'i başlatmış oluyoruz ve backend arka planda da çalıştırılıyor. E, frontend e, host parametresiyle devreye alınıyor. E, yani sonuç olarak kullanıcı dostu bir arayüzle çalışan, e, A P I ve veri tabanı entegrasyonu yapılmış, A W S üzerinden çalışan bir çift katmanlı destek talep sistemi yapmış oluyoruz.